Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir üçgende açı sorusu. Yukarıda verilen A B C üçgeni B noktası etrafında saatin ters yönünde yetmiş derece döndürüldüğünde A ve C noktaları sırasıyla A üssü ve C üssü noktalarına gelmiştir diyor. Buna göre X kaç derecedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi döndürme sorularında iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birincisi, bize dönme açısı verildiğinde, yani bu soru için yetmiş derece, burada şekilde bu yetmiş derecenin nereye denk geldiğini yazmamız gerekiyor. İkincisi ise arkadaşlar eşit açı ve uzunlukları belirlememiz gerekiyor. Hadi gelin şimdi bunu nasıl yaptığımızı görelim. Birincisi, şekil B noktası etrafında döndürülüyor. B'yi işaretliyorum arkadaşlar. İlk önce bu yetmiş derecenin nereye denk geldiğini bulmaya çalışalım. yetmiş derecenin nereye denk geldiğini bulmak için arkadaşlar B noktası etrafında döndürüldüğünden ya B C kenarı ya da A B kenarının birinci ve ikinci durumuna bakılır. Aradaki açı bizim dönme açımızdır arkadaşlar. Yani demek istediğimiz şu. Mesela B C kenarını seçelim. B C kenarının ilk pozisyonu buyken ikinci pozisyonu buraya mı gelmiş arkadaşlar? O zaman bu aradaki açı benim dönme açımdır diyoruz. O zaman burası yetmiş derecedir diye söylüyoruz arkadaşlar. Burası yetmiş derece. Şunları artık silelim. İkincisi, eşit açı ve uzunlukları belirlemekte arkadaşlar. Hemen eşit açı ve uzunlukları da belirleyelim. Birinci görmem gereken şey, B C kenarı buradayken ikinci pozisyonda burada. İkincisi A B kenarı buradayken ikinci pozisyonda burada. Demek ki bu kenarlar da birbirine eşit. Tabii ki buradaki A üssü C üssü ile de A C birbirine eşit. Eşit kenarları belirledik. Şimdi eşit açıları belirleyelim arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi buradaki C açısıyla buradaki C açısı birbirine eşit. Bunu söyledik. A B C açısı yetmiş derece bulduğumuz açı buradayken buradaki A B C açısının da yetmiş derece olduğunu söyleyebiliyoruz. O zaman bunu da yazdık. Buradaki açı x derece ise, yani C üssü A üssü B, burada da C A B x derecedir diye söyleyebiliyoruz. Tamam, bunları yazdık. Şimdi eşit açı ve uzunlukları belirledikten sonra arkadaşlar gözümüz ikizkenar üçgen arıyor. Sizin de dikkat ettiğiniz gibi biz bu kenarla bu kenar eşittir demiştik ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman şunu söyleyebiliyorum.
Bu açıyla bu açının tamamı birbirine eşittir. yetmiş derece ise yüz seksenden yetmişi çıkardığımda yüz on. Bu da kardeş payı yapar. elli beş derece elli beş derece olarak gelir. yirmi beşi yukarıdaysa buraya otuz derece kalır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen sizin de gördüğünüz gibi A B C üçgeninin iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. O zaman x artı yetmiş artı otuz eşittir yüz seksen dereceden x seksen derece olarak bulunur. O zaman doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.